Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Passat B8. Aracımıza öncelikli olarak aracımızın boya yüzeyini dış etkenlerden korumak için Stek DYNOlite 150 mikron kalınlığında PPF boya koruma filmimizi uyguladık ön kaputumuza. Ve bunun haricinde arkadaşlar aracımıza ön cam LLumar Air80, yan camlarımız LLumar ATR15 olmak üzere aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Gördüğünüz gibi. Müşterimiz şehir dışından bizi tercih etti. Aracımızı komple LLumar cam filmiyle ve Stek boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi kaput filmimizin derinliğini arkadaşlar hiçbir şekilde aracımızda kaput filmi olduğu dahi belli olmuyor. Bu kaput filmlerini diğer kaput filmleriyle bir tutmayın arkadaşlar. 5 yıl sonra, 7 yıl sonra söktüğünüzde kesinlikle boya yüzeyinde hiçbir iz ve yapışkan bırakmıyor. Ve ayrıca komple boya yüzeyini ciddi derecede koruyor. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.